Milyonların gözü kulağı en düşük emekli maaşında. Çünkü bu akşam Beştepe'de bu konuyla ilgili kritik bir toplantı var. Ayrıntıları Ankara'dan TV100 muhabiri Sertaç Murat Koç aktaracak. Ayrıca Sosyal Güvenlik Müşaviri İsmet Çetinkaya ve Ekonomist Muhammet Bayram da yine yayın konuklarımız olacak. Sertaç, önce bir senden bilgileri alalım. Kimler katılıyor bu zirveye? Ne bekleniyor? Masadaki formüller ne?
Erdoğan Aktaş, tabii saat 19'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında başlaması bekleniyor. Bu ekonomi yönetimi zirvesinin tabii gündemleri en düşük emekli aylığı olacak. Ne kadar olacağına yönelik çalışma yapılacak. Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'la AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler de bu toplantıda yer alacaklar. Ve en düşük emekli aylığının önümüzdeki bu yıl, düzeltiyorum 2026'da ne kadar olacağını aslında yön verecek olan çalışmanın da ilk toplantısı olmuş olacak. Çünkü meclisten bir karar çıkması gerekiyor bunun için diyebiliriz. Tabii anımsatalım, TÜİK Aralık ayı enflasyon verisini açıklamıştı ve 6 aylık enflasyon rakamları da ortaya çıkmıştı. Bu kapsamda SSK ve Bağkur emeklileri yılın ilk 6 ayı için maaşlarına %12,19 zam almıştı. Memur emeklisi ise toplu sözleşme ve enflasyon farkıyla %18,6 zam kazanmıştı. Ancak 4 milyon 11 bin emeklinin kök aylığı bu zam oranlarına rağmen en düşük emekli maaşının altında kalmıştı. O en düşük emekli maaşı da an itibariyle tabii 16.881 lira olarak ödeniyor. Bu belirlenmiş durumda. İşte bu 16.881 lira ne kadar olacak, ne kadar yükseltilecek, buna ilişkin bu toplantı oldukça önemli. Çünkü 4 milyon 11 bin insanı doğrudan etkiliyor diyebiliriz. Tabii Temmuz ayına baktığımızda 14.469 liraydı en düşük emekli aylığı. 6 aylık enflasyon farkı kadar artırıldı ve bugünkü 16.881 lira rakamına ulaşılmıştı. Şimdi yapılacak yeni çalışmada da bu tutarın bu yılda 6 aylık enflasyon farkı kadar, yani %12,19 oranında artışla 18.938 liraya çıkması bekleniyor. Tabii meclise de sonrasında iş düşecek. Ama ilk olarak külliyede yapılacak bu kritik toplantıda.
Sertaç, rakamı bir daha söyle istersen. Kaça çıkması bekleniyor şimdi? 19.
Evet, şu an
Hı.
Şu anda 16.881 lira en düşük emekli aylığı. İşte yapılacak çalışmayla 6 aylık enflasyon farkı kadar, yani %12,19 oranında bir artış yapılması bekleniyor. Bu artış yapıldığında da 18.938 liraya yükselmesi bekleniyor en düşük emekli aylığının. Ama demin de söylediğim gibi bu rakama ulaşılması için ilk olarak külliyede bu kritik ekonomi yönetimi zirvesinde bir yol haritası çıkacak. Ardından mecliste bir yasal düzenleme gerekiyor bunun için.
Sertaç, teşekkürler verdiğin bilgi için. Herkes bu, yani birçok kişi bu sorunun yanıtını bekliyor. Şimdi uzmanlarımıza da dönelim. Muhammed Bey hoş geldiniz. İsmet Bey hoş geldiniz. İsmet Bey, sizinle başlayayım.
Yayınlar dilerim.
Merhaba, iyi yayınlar Erdoğan Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ne bekliyorsunuz şimdi? 18.938 lira olarak mı açıklanacak ya da başka bir matematiği mi var? Bunun ne deriz bizi izleyen ve bu gelişmelerin sonucu maaş artışı bekleyen kitleye?
Valla Erdoğan Bey, şöyle söyleyeyim açıkçası, şu anda siz ekranlara verdiğiniz 4 milyon emeklinin gözü kulağı burada diyoruz ama 16.881 lira en son Temmuz ayında arttırılan en düşük emekli maaşı idi. Bunu şuradan açıkça ifade etmekte fayda var. Daha önceki yayınlarda da başka yayınlarda da ifade ediyoruz. Şu anda bu en düşük emekli maaşıyla bırakın emekli bir ailenin geçinmesi, bir kişilik bir vatandaşın bile geçinme şansı çok zor şu ekonomik koşullarda. En düşük emekli maaşının şu andaki eğer şayet kanun düzenleme çıkarsa çıkacağı da gözüküyor. Ekonomi koordinasyon toplantısından çıkan sonuçla beraber %12.19 6 aylık enflasyon gerçekleşti. Bu şekilde olursa 18.938. Tabii şu an yapılan toplantılarda bu emekli maaşın daha da yükseltilmesiyle ilgili başka formüller konuşuluyor. Tabii hesaplamalar yapılıyor. Bu aradaki farkın malum bilindiği üzere en düşük emekli maaşı her ne kadar 16.800 lira olsa da kök maaş problemi var emeklilerde. 14.000 lira kök maaşı olan, 15.000 lira kök maaşı olanlar da hazine desteğiyle beraber 16.881 liraya alıyor. Şimdi buradaki farklı formüller nedir? Bu en düşük emekli maaşın psikolojik sınır olan, bakın geçim sınırı demiyorum, en azından bir psikolojik sınır olan 20.000 liraya yükseltilmesi yönünde. Bunu hazine tarafından karşılandığı için de bir hesaplamalar yapılıyor şu anda ekonomi kurmayları tarafından. Bunun karşılanması nasıl olabileceğiyle ilgili. Tabii ki yayının başında da ben ifade ettiğim gibi bu rakamlarla kesinlikle geçim şansı mümkün değil. Yani emeklilerimizin, Türkiye'deki emeklilerimizin bu rakamları hak ettiğini kesinlikle düşünmüyoruz. Bunu 85 milyon vatandaşımız da söylüyor, iktidarı da söylüyor, muhalefeti de söylüyor. Emekli maaşların elbette ki bir geçim sınırı olabilecek rakamlara ulaşması gerekiyor.
Evet.
Yani 18 bin lira %12.19 arttırıldığı zaman 19 bin lira olduğunu varsayalım.
Yani şu anki rakamlar en az üzerine %100 konulması lazım ki emeklilerin minimum seviyelerde emekli maaşları alıyor vaziyete gelmesi lazım. Yani nedir o rakamlar? 16 bin liranın minimum 30 bin liraya çıkması lazım. Tabii ki bu da ekonomi yönetimiyle alakalı. Yani ekonominin, hazinenin bunu ne kadar karşılayabileceğiyle alakalı. Bununla ilgili hesaplamalar elbette ki yapılıyor. Buradaki çünkü şu sorun var. Geçtiğimiz yıllarda normalde emeklilik yaşıyla ilgili sorunlarımız var. Geçtiğimiz yıllarda bunlar düzeltildi ama son yıllarda normal emeklilerin üzerine ilave emekli olanlar da eklenmişti. Yani bizim şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu'yla ilgili bütçesiyle ilgili sıkıntılarımız var.
Peki.
O da şuradan kaynak Erdoğan Bey.
Tamamlayın. Diğer konuma geçeyim, size tekrar söz vereceğim. Tamamlayın lütfen. Buyurun.
Muhammed Bey'in süresinden alıyorsam kusura bakmasın.
Yo, vaktimiz var, ona da geçeceğiz.
Normal şartlarda en azından 2,5 çalışanın bir emekli karşılıyor olması lazım aktüeryel denge açısından. Ancak ülkemizde gelen son zamanlardaki sıkıntılardan kaynaklı 1,5 ya da 1,7 çalışan bir emekliyi karşılıyor vaziyete geldi. Burada da tabii ki bazı sıkıntılar var açıkçası.
Peki Muhammed Bey, şimdi bir matematik olması gerekiyor. Az önce İsmet Bey de ifade etti. Toplumun her kesimi, siyasetin her temsilcisi bu konuda hemfikir. Yani bu kadar düşük maaşla kimse geçinemez. Emekli maaşları bir sorun. Fakat ortada birden matematik var. Bu matematikten ve bugün az önce Sertaç'ın detaylarını anlattığı Beştepe'de bu akşam gerçekleşecek toplantıdan bu sorunun çözümüne yönelik bir sonuç çıkar mı? Bir matematik bulunur mu?
Erdoğan Bey zaten eğer burada 18.938 TL olacak olsaydı herhangi bir toplantı olmazdı Cevdet Yılmaz başkanlığında. Yani burada 16.881 liranın üzerine 6 aylık enflasyon farkını eklediğimizde 18.938. Bu neredeyse kesin. Zaten bu rakamın üstüne bir şey belirlemek için zaten bir kanun düzenleme gerekli. Ama bunun üzerine çıkabilmek için zaten bu toplantı yapılıyor. Bütçe sınırları ne kadar zorlanabilir diye. Ama şuradan da bakmak gerekiyor. Tabii ki yani burada bütün yaptığımız yayınlarda zaten bunu ifade ediyoruz. Şu anda insan onuruna yakışır derecede bir maaş değil 16.881 lira. Ama emin olun Türkiye gibi dünyada bu kadar sosyal devlet olan bir ülke yok. Şu anda Almanya'ya gittiğinizde 65 yaşında kişi emekli oluyor. 65 yaşından sonra bu maaş almaya başlıyor. 1200 euro, 1300 euro, 1500 euro. Her neyse. Ve sabah 8 akşam 5.
Şimdi baktığımızda bu devletimiz EYT ile alakalı bir söz verdi. Bu popülist yaklaşım denebilir, siyasi bir söylem diyebilir ama devlet bir kere söz verdi. Bugüne kadar da Sayın Cumhurbaşkanımız ne söz verdiyse yaptı, ne söylediyse yine yaptı. Şimdi baktığımızda bu EYT sözü verildiğinde deprem yoktu. Deprem 100 yılın felaketi başımıza geldi. Allah bir defa daha yaşatmasın. 11 tane ilimizde bir yıkım oldu. 455 bin tane konutu devletimiz geçen ay teslim etti. Ama devlet bakın çok rahat bir şekilde sıyrılabilirdi bu işin içinde Erdoğan Bey. Yani deprem oldu, ben EYT'ye söz verdim ama ben de bu EYT yapamayacağım, deprem oldu, bu kadar yıkıntı var diyebilirdi. Ama ona rağmen EYT'ye çıkardı. Şimdi baktığımızda şu anda 4 milyona yakın bir vatandaş, tabii bunun 2 milyon civarında EYT'li var ve EYT'linin de en az %75, %80'i zaten çalışmaya şu an devam ediyor. En düşük emekli maaşı alıyor yani EYT'liler. Üzerine şu anda sigortalı bir şekilde çalışıyor. Şimdi baktığımızda 16.881 lira neden bu vatandaşlarımız alıyor? Yüksek maaş alanlar neden yüksek maaş alıyor? Bunu açıklayalım. Şimdi devlet eğer işte tarımda bir işçiyse, inşaatta işçiyse, 30 günlük sigorta primini yatıramıyorsa ve düşük maaş alıyorsa devlet diyor ki ya sosyal devlet ilkesi gereği bu insan onuruna yakışmayan bir maaştır. Ben bunu devlet olarak artırayım diyor. O yüzden 16.881 liraya bunu getiriyor. Neden? Kanun düzenleme zaten bundan dolayı gerekli. Yani hak ettiği maaş bu değil. O emeklinin ödemiş olduğu prime göre alacağı maaş bu değil. Daha aşağıda. Peki daha fazla prim yatıran ya da asgari ücretten değil de mesela brüt maaşı 100 bin lira üzerinden bir sigorta primi yatıran kişi tabii yüksek maaş alıyor ama şimdi en düşük emekli maaşına daha yüksek bir artış yapılacak. Onlara diyor ki bize neden bu maaş artışı yapılmıyor? Şimdi böyle sorunlar var. Bununla alakalı tabii zaten 2026 yılı Sayın Cumhurbaşkanımız bugün yapmış olduğu açıklamada dedi ki 2026 yılı reform yılı olacak dedi. 2026 yılında en düşük emekli maaşının taban ve kök maaş sorunları, stajyer ve çırakların sorunları, emeklilikte kademeli bir yaş deniliyor ama ben kesinlikle böyle bir durumun olacağını düşünmüyorum. Burada bütün emeklilik sistemlerini göz önünde bulundurarak işte 2000 öncesi işe girenler, 2008 öncesi işe girenler, 2008 sonra işe girenler, tüm bunları kapsayan bir kapsamlı reform gelecek. Bu reformu da hatırlayalım. AK Parti iktidarı ilk göreve geldiğinde ilk icraatı 10 gün içerisinde ilk yaptığı şey sosyal güvenlik reformuydu.
Evet.
Evet, bir sorun var. Enflasyonda sorun var. Enflasyon içerisinde sorun en düşük emekli maaşı. Bunun çözümü için de zaten 6 aylık enflasyon farkı 18.938 lira verilecek olsaydı, bununla tamamlıyorum, Cevdet Yılmaz Başkanlığı'nda bir toplantı olmazdı. Bunun üzerinde bir rakam konuşulacaktır masada. Bunun üzerindeki rakam da şu: memur emeklisine ne artış yapıldı? %18.60 zam yapıldı. Artı 1000 TL taban aylığa zam.
Hatırlarsanız pandemiden sonra bu maaş farkları ortaya çıkınca ne oldu? Kim yüksek alıyorsa ona eşitlendi bu. Yani bazen SSK Bağkur yüksek alıyordu, memur emekli düşük alıyordu, memur emeklisinin maaşı yükseltildi. Şu anda da %18.60'lık bir zam yapılması artı tavan aylığının yapılmasına karşı ekonomik olarak bilançonun ne olacağı şu an toplantının konusu diyebiliriz.
Peki. İsmet Bey, görüyoruz ki pek bir matematik çıkmayacak gibi. Çünkü hani kısıtlı kaynakların mümkün olduğu kadar uygun dağıtılmasıysa bu işin özü, tanımı filan. Ama içinde bulunduğumuz durumda hem bu sizin az önce ifade ettiğiniz kök ücret, hem enflasyonun gidişatı, hem ekonomideki, dünya ekonomisindeki son durum falan, bu başlıklara baktığımızda öyle evet bu bir sorundu, bu sorunu kökten çözebiliyoruz gibi bir matematik çıkmayacak gibi görünüyor.
Şu anki koşullarda evet kökten çözülebilecek bir problem değil açıkçası bu. Önümüzdeki yıllarda inşallah bu sorunların çözümü gerçekleşir. Çünkü ülkemizde son 2 yıldır, 3 yıldır bir enflasyon canavarı var. Bununla ilgili mücadele de yapılıyor ve son hem geçen sene hem de bu sene beklenen oranda düşüşler gerçekleşti. İnşallah tabii ki 2026 yılında da hedeflenen maksimum %19, bizim de beklentimiz 22-23 seviyelerinde. Bu da gerçekleşirse yani öncelikle hedefimiz enflasyonla mücadele. Bunu bir kere kenara koymak lazım. Bu canavarı yenmeden diğer problemleri çözemeyiz. Emeklilerle ilgili her seferinde söylüyoruz. Ekranlarda herkes söylüyor. Bunu da kabul ediyor. Yeni düzenlemeler ne zaman gelir? Ben 2027'den sonra emeklilerle ilgili bir düzeltme yapılabileceğini düşünüyorum. Şimdi şu anki toplantıda Muhammed Bey'in dediği gibi yapılabilecek rakam 20 bin, bilemediniz maksimum 21 bin seviyelerindedir. Yani en düşük emekli maaşı zaten enflasyon oranında artırılsa 19 bin lira oluyordu. Yani şu anki toplantının gündemi 1000 lira ya da 2000 lira daha fazla arttırılması. Şu anda zaten en düşük emekli maaşı alan vatandaşlarımız 4 milyon 11 bin kişi. Eğer diğer emeklilere de o oranda bir artış olmazsa bu 4 milyon 11 bin kişi belki 4,5 milyon seviyelerine yükselecektir. Yani 4 milyon en düşük emekli maaşı alan vatandaş sayısı 4,5 milyona çıkacaktır. Yani bu da aslında bir adaletsizliğin sebebi olabiliyor. Burada aslında en düşük emekli maaşı ile ilgili bir artış değil, aynı oransal olarak tamamen diğer emeklilere de aynı oranda emekli maaşının en azından bu dönemde bir adalete, en azından azıcık da olsa bir adaletli dağıtıma vesile olacaksa oransal noktada bir artış olmasını ben doğru buluyorum açıkçası Erdoğan Bey.
Muhammet Bey, şimdi EYT'den söz ettiniz. Tamam işte popülist ya da siyasi bir karardı filan. Bir de sürekli yazıyorlar, herhalde sizlere de yazıyorlardır. Hani EYT'lerin yanında emeklilikte staja takılanlar.
Kademeli emeklilik.
Buradan kendi sosyal güvenlik sistemimiz hal böyleyken o staj mağdurları diye kendilerini tanıtanlara bir çözüm çıkar mı?
Erdoğan Bey, tabii orada politik ve siyasi dedik ama EYT'ye, EYT bir haktı. Yani kanun çıktığı zaman da o kişiler işe girmiş ve 9 Eylül 99 öncesi bu kişiler erken emekliliğe haktı. Şimdi baktığımızda kanuni bir nizam ölçüsünde bu yapılması lazım. Kademeli emeklilik isteyenlerin kanuni bir dayanağı ve temeli yok ve bana göre de hak değil. Sadece kademeli emeklilik değil, bütün emekliler üzerinden bir yeni düzenleme yapılması lazım. Ama iş stajyer ve çıraklara geldiğimizde onların durumu hak. Neden? Stajyer ve çıraklıklara bir sigorta kağıdı veriyoruz Erdoğan Bey, kimlik kartı. Burada ne? Uzun dönemli sigorta kolu yatırılmıyor staj olarak çalıştığı için. Kısa dönemli, yani o anda iş kazası başına gelirse bunu karşılasın diye sigorta primi yatırılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız dün açıklamış olduğu güç projesi, Gençlerin İstihdam Projesi'nde biliyorsunuz gençlerimize yönelik inanılmaz proje açıkladı ve toplamda 455 milyar TL'yi bütçemizden karşılayacağız. Burada özellikle gençlerimizin en önemli çıkan ortaya 6 ay boyunca ücretlerini ödeyecek devlet, 6 ay boyunca sigorta primini ödeyecek ki yeter ki işte ne evde ne eğitimde olan ya da çalışmak istemeyen gençlerimiz eğitim hayatına katılsın. Şimdi kademeli emeklilikten daha ziyade daha büyük sorunlarımız var Erdoğan Bey. Ama ben bir EYT nasıl bir haktıysa stajyer ve çırakların durumunda bir hak olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü o kişiler sigorta başlangıcı yapılmış kişiler, bunların da acilen düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum ve düzeltilecektir. Ama kademeli emeklilik dediğimiz yakın gelecekte olmayacak bir şey. Bütün emeklilik sistemini kapsayacak. Mesela aylık bağlanma oranları %70'ler seviyesinden %38'lere düştü. Aylık bağlanma oranı ne demek derseniz, aylık bağlanma oranı yüksekse yüksek maaş alıyorsunuz. Mesela 2024 yılında emekli olanlar, 31.12.2024'e kadar emekli olanlar 2025 yılında emekli olanlardan %30 daha fazla maaş aldı Erdoğan Bey. Ve ömür boyu daha fazla maaş alacaklar. Şimdi bu adaletsizlik değil mi? Bu adaletsizlik. Ama bunun kademeli emeklilikle alakası yok. Bana göre yani tabii Twitter'dan, sosyal medyadan çok onlarca mesajlar alıyoruz. Kusura bakmasınlar ama ben bir hak olduğunu düşünmüyorum ve yakın gelecekte kademeli emeklilikle alakalı bir düzenleme olacağını düşünmüyorum. Ama stajyer ve çıraklara ilişkin çözülmesi gereken bir problem olduğunu düşünüyorum.
İsmet Bey, bu konuyu herhalde daha çok konuşuruz. Ne dersiniz? Yani en düşük emekli maaşının bu seviyelerde kalması ve içinde bulunduğumuz koşullarda öyle çok radikal değişiklikler olmayacağını görmek seneye bu vakitleri yine konuşuruz gibi geliyor. Yoksa
Şöyle seneye bu vakitleri biraz daha rahat konuşuruz diye düşünüyorum. İnşallah enflasyonla mücadele bu şekilde devam eder. Seneye bu sene evet 2026'da tek haneleri göremeyebiliriz. 2026 27'de biraz daha tek hanelere yaklaşabiliriz. Benim 2027'den itibaren neden emeklilerle ilgili ciddi bir düzenleme yapılacağıyla yorumum şundan dolayı normal konjonktürde 2028'de genel seçimler var, 2029'da da yerel seçimler var. Bir seçim ekonomisine gidildiği takdirde ki gidilecektir ve biraz daha ülke ekonomisi biraz daha rahatlarsa, bir nebze olsun rahatlarsa 2027'den itibaren bu düzenlemeler yapılır diye düşünüyorum açıkçası. Yani bu senede maalesef ki emeklilerle ilgili ciddi bir düzenleme olabileceğini zannetmiyorum ben açıkçası Erdoğan Bey.
İsmet Bey çok teşekkür ediyorum. Muhammed Bey teşekkürler yayına katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. En düşük emekli maaşı için kritik bir toplantı var. Bakalım oradan ne sonuç çıkacak? Zaten canlı yayınlarda sizlere aktaracağız.